Akrepler ve yükselen akrepler, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilir, bildirimleri de açarak bir başka videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Evet, önümüzde gerçekten hareketli bir ay bizleri beklemekte. Transit edenler, geri gidenler, direkt gidenler, aks değiştirenler, e, valla gerçekten farklı bir dönem bizleri beklediğini sinyalini vermekte. Şimdi sizlere Aralık ayı için e, yapmış olduğum çalışmaları, öngörülerimi paylaşmak istiyorum sizlerle. Evet sevgili akrepler, bir Aralık tarihinde hemen e, Neptün direkt harekete geçmeye başlıyor. Bu beşinci evinizde gerçekleşecek olan direkt hareket kendinizi ifade edişlerde, çocuklarınızla alakalı eğer hayatlarınızda oturmayan bir şeyler varsa veya kendi hobilerinizde kendinizi yaratıcı bir şekilde ifade etmeniz gereken alanlarda veya kendi risk aldığınız konularda yerine oturmamış olan bir şeyler varsa bu süreç içerisinde yavaş yavaş görünür hale netleşmeye başlayabilir. Evet, dört Aralık tarihinde Yay burcunda bir güneş tutulması meydana gelecek. Bu sizin ikinci evinizde meydana gelecek sevgili akrepler. Ee, alacak verecek gelir gider konularında sahip olduğunuz değerler, maddi kaynaklar, konfor alanınızla alakalı konularınız gündeme gelecek. Bunları yapılandırmaya çalışacaksınız akrepler. Bunlarla alakalı e, belli bir inanç ve hayat görüşü edinmeye yönelik adımlar atacaksınız. Bu süreç yaklaşık bir yıl kadar sürecek. Çünkü güneş tutulmaları e, ciddi derecede önemlidir. Diğer taraftan on bir Aralık tarihinde bir Venüs Plüto kavuşumu gerçekleşecek üçüncü evinizde. E, diğer taraftan Venüs Oğlak Burcu'na geri gitmeye başladığı zaman bu Plüto ile tekrar kavuşacak. E, geriden tekrar direkte döndüğü zaman da tekrar Plüto ile kavuşacak. Yani Venüs Plüto kavuşumu gerçekten önemli. İkili ilişkiler konusunda e, yaşayabilecek olduğunuz e, bazı krizler, anlaşmazlıklar e, ortaya çıkabilecek. Bunların da tekrar düzelmesi gibi bir bazı durumlarda söz konusu. Sizin de bu üçüncü evinizde olduğunuz için iletişimlerinizde, yakın çevrenizde, akrabalarınızda, komşularınızla aranızda oluşabilecek olan bazı e, bağlarınızda, samimiyetlerinizin dönüşmesiyle alakalı Bir durum söz konusu olabilir. Yani bunu kötü algılamamak gerekiyor. Eğer aranız kötüyse belki de bu süreç içerisinde daha samimi de olabileceksiniz e, denilebilir. on iki Aralık tarihinde bir Güneş Venüs e, Güneş Neptün karesi ortaya çıkmakta. Bu da alacak verecek veya eğer spekülatif konulardan bazı şeyler kazanıyorsanız veya kendinizi ifade ettiğiniz alanlardan kazançları elde ediyorsanız bu noktalarda bazı umduğunuz gibi durumlarla karşılaşmayabilirsiniz. Genel itibariyle kişisel yanılgılara, e, hayatınızdaki erkek figürlerinden e, size hissettirilebilecek olan güvensizliklerle karşılaşabilirsiniz. Kişisel hayal kırıklıkları, kişisel aldanmalar da ortaya çıkabilir. Özellikle maddi konularda sevgili akrepler. Evet, on üç Aralık tarihinde Merkür Oğlak Burcu'nda, Mars ise Yay Burcu'na geçiyor. Ee, sevgili akrepler, aklınız, fikriniz sizin kendi çevrenizdeki iletişimlerinizi düzenleme, belki de yeni bir eğitime başladınız. Bu alanlarda veya bir yerlere gidip gelmeyle alakalı sürekli bir gündeminiz söz konusu olacak. Bir şeyleri inşa edeceksiniz. Belki de kardeşlerinizle, yakın çevrenizle alakalı. Fakat belki de ticaretiniz hızlanacak. Çünkü diğer taraftan para kazanmaya yönelik de gayet hevesli adımlar atabilecek olduğunuz, inançlı bir şekilde davranabilecek olduğunuz hevesli girişimler ortaya çıkabilir sevgili akrepler. on dokuz Aralık tarihinde ise bir dolunay meydana gelecek İkizler Burcu'nda. Yani bu da sizin sekizinci evinizde olduğu için e, kendi iç dünyanızda, dönüşümünüzde, belki de kendi kendinizden bile sakladığınız bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Hatta sizin arkanızdan dönen bazı oyunlarla veya bazı sırları öğrenebilirsiniz. E, veya eşinizin bilmediği kaynaklarıyla alakalı veya başka kaynakları elde etmeyle alakalı bazı durumlar ortaya çıkabilir sevgili akrepler. Tabi aynı gün e, yani on dokuz Aralık'ta Venüs de Oğlak Burcu'nda geri gitmeye başlayacak. Yani sizin bu, e, bu süreç içerisinde kullanmış olduğunuz vasıtalarda, arabalarınızda değer verdiğiniz e, iletişimsel manada telefonlarınız, tabletleriniz olabilir e, veya paranız, ticaretinizle alakalı bazı rahatsız edici gelişmeler, ders almanız gereken, o değerini yitiren şeylerin neden değerini yitirdiğine dair bazı öğrenimler ortaya çıkacak. yirmi dokuz Ocak'a kadar sürecek. E, zaten Güneşin de Oğlak Burcu'na geçmesiyle birlikte tüm zihniniz, e, ilginiz zihninize, düşüncelerinize, fikirlerinize, konuşmalarınıza, kendinizi dışarıya ifade etmenize, e, odaklanacak. Yani gücünüzü, neredeyse tüm gündeminiz çevrenizdeki insanlarla iletişim halinde olduğunuz araçlara yöneltilecek. E, evet sevgili akrepler, şimdi sizler için de gerçekten önemli. Bu süreçte ikili ilişkiler konusunda gayet ön plana çıkıyorsunuz. Çünkü yirmi dört yirmi üç Aralık'ta Kuzey Ay düğümü, yani ay düğümlerinde aks değiştirmesiyle birlikte sizin burcunuza gelecek. Siz de bunu daha çok ikili ilişkiler, e, ortaklıklar, işbirlikleri, hak, hukuk, adalet kavramları, diğer insanlarla kurmuş olduğunuz samimiyetler, yakınlıklarla alakalı kadersel bazı gündemler olacak. Belki de bu süreç içerisinde evlenmeye yönelik bazı adımlar atılabilir sevgili yükselen e, akrepler. yirmi dört Aralık'ta yalnız bir Satürn-Uranüs karesi var. Bu e, aileyle, kendiniz ve eşinizle, işinizle alakalı bazı e, gerginlikleri, stresleri, ani çıkabilecek olan problemleri işaret edebilir. Kendinizi şanssız hissetmeniz, bir şeylerin yoluna gitmeyecek olduğuna dair bazı karamsarlıklara düşmeniz mümkün. Dediğim gibi depresyon riskine karşı korunmanızda ikili ilişkiler, gerek ikili ilişkilerde gerek kendi iş dünyanızda buna karşı bir önlem almanız gerekiyor. Güvenmiş olduğunuz bazı yapıların veya kendi kendinize koymuş olduğunuz sınırların aniden yıkılmasıyla da alakalı, hayatınızdaki otorite figürleriyle de alakalı ani gelişimler, beklenmedik durumlarda ortaya çıkabilir. yirmi dokuz Aralık'ta Jüpiter'in Balık burcuna geçmesiyle birlikte sevgili akrepler, sizin beşinci evinizde şans ve bereket gelecek. Yani çocuklarınızla alakalı e, spekülatif konularla, eğer borsayla ilgileniyorsanız bu süreçte borsayla da alakalı bazı e, gelişmeler olabilir. Tabii ki buralarda faaliyetler artacak olduğu için risk de artıyor. E, buralarda sadece e, aldanmaya kapılmadan daha dikkatli adımlar atılması gerekiyor. Genişlemede belli sınırlı çerçeve içerisinde yavaş yavaş adım adım olması çok daha e, mantıklı oluyor. Çünkü kuzey ay düğümlerinin ay düğümlerinde sabit burçlara geçiyor olması istemiş olduğumuz şeylerin şeylerin e, daha yavaş hareketler halinde gerçekleştirilmesini işaret etmekte sevgili akrepler. Bu süreçte inançlı, hevesli bir şekilde e, hayatlarımızda kendimizi ifade edebiliriz. İfadelerimiz, yaratıcı faaliyetlerimiz artabilir. Sanatsal faaliyetlerle uğraşıyorsak bu konularda gayet üretken zamanlarda geçirebiliriz sevgili akrepler. Aralık ayı sizlere sağlık, mutluluk, huzur ve en güzelinden aşk getirsin. E, kanalıma abone olmayı, yorumlarda benimle buluşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.